Avrupa Parlamentosu eski milletvekili, AK Parti İzmir Milletvekili adayı Ozan Ceyhun seçim çalışmalarına Konak'ta devam etti. Kadifekale'den Basmane Meydanı'na kadar sokak sokak gezen Ceyhun vatandaşlarla sohbet etti, sıkıntıları dinledi, AK Parti'nin projelerini anlattı.
Hem kazanır hem öder hale gelsinler.
AK Parti İzmir Milletvekili adayı Ozan Ceyhun, Konak sokaklarında sohbet ettiği vatandaşlara eski Türkiye ile yeni Türkiye arasındaki farkı kıyaslamaları gerektiğini anlattı. Ceyhun, CHP'ye oy vermek demek, ulaştığımız tüm imkanları 6 ayda harcamak, bitirmek demek. Bir bir çözüme kavuşmuş tüm şikayetlerinizle tekrar karşı karşıya kalırsınız dedi. AK Parti'nin 13 yıl önce bir enkaz devraldığını savunan Ceyhun, enkazı zamanla düzelttik, iyileştirdik. Neredeydik, nereye geldik? Emin olun İngiltere'de, Belçika'da böyle imkanlar yok. Kökten bir değişim için 7 Haziran çok önemli diye konuştu.
Bize sürekli iş arayanlar bize.